Arabalık yer var. Bir arabalık yere gitmekte kararsız kalıyorlar. Ondan sonra karar veriyorlar. Arabalı vapura binerken ön tekerlek arabalı vapurda, arka tekerlek limanda. O sırada arabalı vapur hareket ediyor. Ve kesinlikle arabalı vapurun kapağı, güvenlik kapağı kalkmadan hareket ediyor. Ve hareket edince arka tarafta kalan tekerlek, arabanın arkası, arka üstü denize düşüyor. Ama büyük ihtimalle görüntü vardır. Yani görüntüde inşallah silmemişlerdir. Kesinlikle ve ben şimdi bu haberlerde izliyorum. Yani haberlerde bir kanal haberinde yani sanki aracın sürücüsü gaza basmış da araba düşmüş gibi anlatılıyor. %100 kesinlikle bu yanlış bir bilgi. Araba arka üstü denize düşüyor.
Bu bilgiyi size kim verdi? Kim verdi?
Aile verdi. Dün akşam aile verdi yani.
Kimle arabanın içinde olan kişi.
Yani vefat eden kişinin yani teyzesi ve arabadaki olan kişilerden bir tanesi.
Peki az önce anlattınız. Anneye oradaki görevli binin binin diye sanırım. İlk o da bir
Tabii binin demiş. Son arabaymış çünkü bir araba kalmış. Ona binin demişler yani. Ve ondan sonra binerken de bu olay gerçekleşiyor. Araba arabalı vapurla liman arasında arka üstü düşüyor.
Hayır, geri geri çıkmıyor. Dışarı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi nasip eylesin. Hepimiz biliyoruz ki yavrumuz artık cennette bir gül. Ve dolayısıyla lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu güzel helalliğinizi katında kabul eylesin. Az önce de ifade Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle ölmüşlerimizin ruhu için Allah rızası. Kıymetli kardeşlerim.